Merhaba oyun severler. Uzun zamandır beklediğiniz, daha doğrusu kimsenin uzun zamandır beklediği yok. Benim uzun zamandır çekmek istediğim ama 10.000 abone 10.000 abone özel için sizlere sakladım. Odamı sizlere sonunda sunacağım. İlk önce kapıdaki şu işaretlere dikkat edin. Ailesiyle video çekenler, ailesinin evinde yaşayanlar böyle bir şeyiniz olsun. Bakın burada gördüğü gibi I'm sorry Busy Gaming yazıyor. Burada da I'm not here, yani odamda sizin dışında kimsenin girmesini istemiyorsanız böyle bir şey yazın. Hemen bunu takıp odamıza dalacağım. Meryem, yakın çekim alabilir miyiz? Gel. Tamam, Tost esprisi yok. Tost esprisi yok. Hemen ilk önce bebeklerim. Ağladım sevinçten beni ve ağlatan, yani mükemmel bir şekilde iki monitörümün olmasına bayılıyorum. Yani iki bilgisayar da çok önemli. Birisi Sony Vaio i5 laptopum. Bunda bazen Photoshop çalışmalarımı yapıyorum. Onun dışında çok fazla kullanmıyorum. Sizin nasıl devamlı yorumlarınıza hemen cevap yazmamı sağlamasının nedeni işte bu. Her zaman bir zaman YouTube kanalım açık olur. Ben bu kadar yakın çekim almayalım, beni de al. Evet, hızlı bir şekilde de monitörümü gösteriyorum. Yaklaşık 60 santim ve gerçekten işimi çok görüyorum. Render'da en ufak bir şey bile gözümden kaçmamasını sağlıyor. Onun dışında oyun oynarken de arkama yaslanabiliyorum. Bu çok büyük bir rahatlık. Mikrofonum ve kameram zaten her YouTube'da olan mikrofon ve kamera. Ama şu kasanın güzelliğine bakın. Bu kasayla beni yakın çek. Bu kasayı çok seviyorum. Arkadaşlar ben bunu hemen hemen yeni toplattım. Ve ciddi anlamda 10.000 TL falan mal edemeyeceğim bir kasa toplattım. Tabii ki sıfır toplattım bütün hepsinin içine. Yani 16 GB RAM, 6 GB ekran kartı, hani bilgisi olan zaten ne kadar iyi bir şey topladığımı bilir. Sıvı soğutma sistemi falan hepsi var. Bunun özelliklerini açıklamada yazarım ve sizin şimdiye kadar hiç görmediğiniz benim ve Meryem'in dolabı. Bu dolap ciddi anlamda bizim işimizi görüyor. Bir de şurada da askılığım var. Bunları ben dışarıya Meryem'in yanına gitmiyorsam genelde bunları giyip çıkarım arkadaşlarımın yanına. O askılık benim çok işimi görüyor ama odada sigara tükettiğim zaman leş gibi kokuyor. O yüzden Meryem'in yanına giderken asla onlardan giymem. Hemen şurada bizim bölmelerimiz var. Biraz karanlık içi ama burası Meryem takılıyor burada. Burası benim çok güzel tişörtlerim, kazaklarım, tamam. Ve ustalık eseri. Meryem, kendini çeker misin? Kendini çeker misin? Tamamen ona ait. Nasıl yaptı biliyor musunuz? Hiç bilemezsiniz. Çünkü bunu sadece guaj boyayla yaptı. Duvar boyası değil, sprey değil. Guaj boyayla ve ojelerin fırçalarıyla tek tek uğraşarak yaptı. Buradaki çoğu şey ona ait. Ben en çok da şunu seviyorum. Bunu bitirmedi ama hani bunu çok az kişi fark ettiği için bunu çok seviyorum. Bunlar zamanında benim çocukluğumda çalıştığım şeyler çoğu silinmiş, çoğu silinmemiş ve annemin bana sürprizi. Süpermen miyim lan?
Süpermen miyim
Ben? Süpermen'in yastık ya battaniye kılıfı mı olur? Burada ne güzel Harry Potter vardı. Harry Potter vardı, gitti bana Süpermen'i sev. Ben Süpermen değilim. Ben Hulk'a benzetiyor beni arkadaşlarım.
Ama Hulk da değilim. Evet. Bir de özelliğimiz bu iki kişilik Jimmy ile bizim ergenliğimizden kalan masalar. İki kişilik. Sanki yan yana hayatımızda gelip burada ders çalışmışlığımız yok. Ama tasarruf olsun diye böyle ikili bir set almışlardı. Burada benim özel eşyalarım var. Bu dolabı açamıyorum o yüzden. Ama böyle değişik şeyler de var içinde. Yani işte nargile sipsisi, böyle değişik şeyler var hiç bilmediğiniz. Bunlar benim çocukluğumun en güzel böyle bilye zamanı vardı bizim zamanımızda. Sporcu kağıdı zamanı vardı. Oyunlarda güncelleme beklemiyorduk. Bu zamanları bekliyorduk. Bunlar beni duygulandıran güzel şeyler. Bilyeleri çok severim. Biz buna arkadaşlar kendi aramızda piç diyoruz. Bu her üflediğinde piç yine konuştu derim ben. O da spreyinden dışında Meryem bunu bir de kumbar olarak da kullanıyor. İçinde para var. Ama bunun adı piçtir yani. Piçtir, piç. Piçtir. Nedir? Etsiz. Evet. <laughs> Hızlı bir şekilde bu da Meryem'in bana Kapadokya'dan getirdiği harika bir hediye. Daha doğrusu abla gitti getirmişti herhalde. Ama bunu kırdı bana gelirken çok üzülmüştü ama ben yine de o zaman baş köşesi tapana. Evet, koydum. Burada okumadım ama yıllardır duran klasikler var. En çok bu kitabı seviyorum. Anna Karenina, Tolstoy. Tolstoy'un hayatını çok severim. Bu da çok eski bir cilt. Normalde bunları şimdi tek ciltte dosyaladılar. Bende 4 cildi var. O yüzden arada karıştırmayı seviyorum. Çok güzel bence Anna Karenina serisi. Biraz parfüm sıkalım. Evet. Oh, iyi rahatladık. Burada bir tane komodinim var. Ev telefonu ve modemim masaüstü olduğu için modemi buraya aldım. Masa üstüne daha yakın oluyor. Islak mendili yanlış anlamayın. Temizlik için kullanıyoruz. Yani öyle bir amacı yok ıslak mendilin. Hemen ak niyetli. Burada radyatörümüz var. Ben bunu şey olarak kullanıyorum. Yani ağırlık çalışmak için. Yani böyle alıyorum. Hoh, hoh, hoh. Böyle daha şey oluyor. Ama birazdan size spor odamızı da göstereceğim. Bizim böyle eğlenceli bir spor odamız var. Şu dolapta herhalde canlı eşyalar vardı. Çok önemli bir şey yok. O da hemen hemen aynı. Bakın benim ilkokulum hep bunları okuyarak geçti. O yüzden bilimi çok severim. Junior Larousse, bunların büyük Larousse'u da var. İnternetten şimdi hepsini bulabilirsiniz ama bunları ayrı ayrı okuyup böyle resimlerine bakmayı çok severdim. Bakın sana ne kadar güzel resimler vardı. Ah, evet. Üst tarafta dolabın üstünde Can'ın kemanı var. Biz artık çalmayı bıraktık ama o keman duruyor yine de. Şu üst tarafta dolabın üstünde de benim kanunum var. 7 sene Türk Sanat Müziği Derneklerine gittim. Çevir bana.
Arkadaşlar ucu yırtık.
<laughs>
Küçücük bir parçası görünüyor sadece.
7 sene böyle kanun çaldım. Bilen biliyordur, bilmeyen önemli değil zaten. Bu bir gitarım var. Bu gitar da yıllandı. Bir teli eksik. Ama arada Meryem'e böyle beni affetsin diye çalıyorum.
Yani şimdi çalamıyorum ama normalde ay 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 ay. Evet, bu müzik melodi olmaz tabii ki. Gitarı da bunu bana Meryem hediye etti. Benim normalde klasik gitar daha. Klasik gitarım vardı. Klasik gitarım öbür evde. Bu akustik gitarı Meryem hediye etti ama tellerini yaptırmadım. Hemen bir şarkı. Tamam. Bunu da çok seviyorum. Onun dışında masamı çok temiz kullanmam. Hatta böyle tripod yerine kitapları koydum üst üste. Tripod sevmiyorum arkadaşlar. Dengesiz oluyor yani. Masa oynadığı zaman çok oynuyor. Bunları koydum. Daha rahat ediyorum bu tripod yerine. Enes Batur bile tuvalet kağıdı koyuyordu. Biz kitap koyuyoruz en azından. En üstte de böyle İngilizce sözlüğüm var. Bazen videolara başlık çeviri yaparken kullanıyorum bu İngilizce sözlüğümü. Burada iki tane hoparlörüm var. Hoparlör. Bakın şöyle kırmızı. Renkleri çok tatlı. Bayağı da ses çıkıyor. Çok da paraya almadım yani. Ucuz bir şeydi. Tabii ki burada bildiğiniz fondöten. Yüzüm bazen boka benzediği için fondöten kullanıyorum. Ama genelde kullanmıyorum. Burada dürbünüm var. Arada video izlemekten sıkıldığım zaman tatlım kızma bana, böyle kızları kesiyorum uzaktan. Tabii ki yok öyle bir şey. Ama şimdi kesebilirim. Nasıl olsa videodayız. Her şeye imkanım var diye düşünüyorum. Buradan böyle çalışmıyor ama bir tek gözü gösteriyor böyle. Aşağıda küçük çocuklar falan olursa onlar böyle korkutuyorum, sizi kaydettim diyorum. Ses yaparsanız babanıza söyleyeceğim diyorum. Söylemiyorum ama. Burada benim bir şeyim vardı. Burada harika bir açacağımız var. Meryem bana haftada bir kere Ankara gazozu getirir. Altılı böyle. Ben de her gün bir tane içeceğim diye söz veririm. Pazar günü tatil. Her gün bir tanesini açarım böyle. Bazen arkadaşlarım gelir içmek falan ise içitmem yani. Ankara gazozunu çok severim o yüzden. Reklam olarak Ankara gazozu değil. Ankara'da üretilmiş herhangi bir gazoz. Videoda kullandığım çoğu şeyi burada saklıyorum. Mesela işte tefim gibi, USB kabloları, işte kulaklıklar, banka hesap numaram. <laughs> Bu tarz şeyleri. Bu arada kimliğimi göstereceğim lan size. Ehliyetimi göstereyim de küçük sanmayın. Kaç yaşında yazıyor lan burada? Bakın burada yanlış yazmışlar. Ben 10. ayın 10'unda doğmadım ki. 21 Temmuz'da doğdum ama yanlış yazmışlar. Sıkıntı yok, kimlikte 21 Temmuz diye yazıyor. Hatta kimlikte de başka bir şey yazıyor olabilir. Emin değilim. Onun dışında bu yastıkları çok seviyorum ben. Bak böyle bir YouTube, Twitter, Facebook yastığı var. Arkadaşlar bunları da Meryem dikti.
Yani keriz demek istemiyorum ama erinmeyin. 30 liraya bir tane alacağınızda Meryem bunun üçünü 5 liraya mal etti. Pamuğundan tutun kılıfına kadar ve eliyle dikti. Makine de değil. Yani elle dikildi ve uzaktan hiçbir şey detay fark edilmiyor ve çok rahatlar. Çok rahatlar. Hatta böyle bazen şey yapıyoruz. Combo yapıyoruz. Bunu böyle atıyorum böyle. Sonra böyle kafa üstü böyle böyle gidiyoruz. Böyle çok hoşuma gidiyor. Yatağımı çok seviyorum. Çok ses yapıyor ama çok rahat bir yatak. Böyle uyudum mu 12 saat falan uyurum. Yorgunsam tabii. Yerde böyle iki tane halımız var. Ben bilgisayar masasının altına koyuyorum halımı. Bilgisayar masasının ayağım üşümesin diye. Terlik giymeyi çok sevmiyorum. Meryem devamlı terliklerimi böyle alır. Affedersiniz şöyle koyar bak. Bak. Şu terliklerini giy. Genelde bunu yapıyor bana. Ama ben yine de bu terlikleri giymiyorum. Genelde görmesin hatırlamasın diye yatağın altına saklıyorum. O yüzden o da ya, masanın altına bir tane halı serdi. İşimi görüyor. Ha mouse'larımı çok seviyorum arkadaşlar. Bakın ben bunu altlıyla birlikte 120 TL aldım bu mouse'u. Kablolu, yani masaüstü kullanıyorsanız kablolu alın. Çünkü şarj falan çok gider bunlar ışıklı olduğu için ama çok rahat. Yani ben çok seviyorum. Bu da Bluetooth'lu laptop için. Bu masaüstü için. Klavyem biraz dandik. Klavyem bozuldu. Eskilerden çıkarttım bir tane. Sıkıntı yok. Klavyeyle çok işim olmuyor Clash Royale ve Clash of Clans'te ama sizin için yakında harika oyunlar oynamak istiyorum. Hatta oynamamı istediğiniz oyunları yazarsanız da çok mutlu olurum. Burada ayıcıklarımız var iki tane. Neden kilolu bir adamın ayıcığı olur derseniz benzetme diye düşünüyorum. Yani hoş değil ama gönderiyorlar. Bunu iki kişi göndermiş bize sağ olsunlar ama hiç hoşuma gitmedi. Ayıcık yerine başka şeyler gönderirseniz çok mutlu olurum. Burada güneş gözlüğü kılıfım var. Aslında gözlük de kullanmam lazım. Gözüm 2.25 derece miyop ama her aldığım gözlüğü kırıyorum. Şuna bakayım, şurada bir tane gözlük var mı? Evet, burayı çekmemek lazım özellikle. Çünkü riskli bir bölge. Evet, CD'ler, MD'ler derken tamam. Burada da gözlüğüm normalde ortadan ikiye kırılır. Yani camı falan değil, ortadan ikiye kırılır. Bunu çok değişik bir anısı var. Her gelen arkadaşım bunu soruyor. Aa, bunu nereden buldun, ne zaman yapıştırdın diye. İlkokulda bir arkadaşım vardı. Bunu bana hediye etmişti. Babası golfte çalışıyordu galiba. Herhalde golf dondurması diyemiyorum uzun zamandır. Kapanmış bile olabilir yani. Yaklaşık 15 yıllık bir fotoğraf ama hiç çıkartmadım. Üstünde de Barış Meryem yazıyor. Burada da bunu küçükken okul çantama koyardım.
Böyle saçma bir şey ya. İnsanların size karşı olmaları diye bir şey yoktur. Onlar kendilerinden yanadırlar, hepsi bu diye. Böyle ergence bir söz vardı. Çantama yapıştırdım bir süre sonra demek ki dedim insanlar bu kadar kendilerinden yana olduğu için sıkıntı çıkıyor. Koltuğum bu. Popişkomu biraz özen gösteririm arkadaşlar. Yani önemlidir benim için. Yani rahat edeceğim. Bizim öyle 1000 liralık koltuk, oyun koltuğu alacak gücümüz yok. Biz de bunu aldık. Güzel bir koltuk. Ben seviyorum. Çok rahat. Meryem'le beraber de sığabiliyoruz ama ya oturmuyoruz genelde. Şöyle turuncu koltuklarımız var. Video çekerken bunları açıyorum ben. Genelde ya da arkadaşlarım gelirken falan onları açıyorum. Yatağıma çok oturtmayı sevmiyorum çünkü gelenleri. Onun dışında burada biliyorsunuz resimler vardı. Ben bunları da Meryem'le kaldırdık. Ama böyle izler kaldı. Buraya böyle bir Nebula resmi yapıştırmak istiyorum. Böyle Nebula ne olduğunu bilmiyorsanız araştırın, çok seversiniz. Ya da yine bir anime karakterini canlandırabiliriz. Hiçbir fikrimiz yok ama biz şu anda burayı boş kullanıyoruz. Böyle bir tane de çekeyim mi? Bir tane de çekeyim mi? Allah, çekemedim. Bunu böyle bir tane çektim, bir tane. Evet. Güzel oldu. Odam bu kadar. Şimdi size ufacık salonumu göstermek istiyorum. Bizim salonumuz biraz oyun parkı gibi. Evet, burası bizim salonumuz. Salon demeye bin şahit ister. Burada masa tenisi var. Biz bunu zamanında çok seviyorduk oynamasını. Aldık ve ilk başlarda çok fazla oynuyorduk. Çok da eğleniyorduk. O yüzden aldık ama şu an çok oynayan da yok. Evet. Yakın çekim alabilir miyiz Meryem Hanım? Bakın. İğrenç bir tipim vardı. Saçlarım kısayken çok çirkinim. Evet, bir aralar 145 kilo oldum, doğrudur. Evet.
Aa.
<laughs> Burada yılbaşı ağacımız var. Yılbaşında size çıkartmıştım, biliyorsunuz, videolar çekmiştim. Şu anda yılbaşı olmadığı için kaldırdım. İçki koleksiyonumuz var. Onu göstermeyelim. O ayıp bir şey. Burada udumuz var. Şurada koşu bandımız var. Tabii koşu bandına çok çıkmıyorum. Fiziğimi korumak için sadece günde 2 tane cips yemem yeterli. Çok koşmuyorum. Bunlar da yeni aldığım ekipmanların hep kutuları. Bayağı fazla. Onun dışında dikiş makinesi var. O da bozuk. Neden bozuk bilmiyorum. Dumbbell'larım vardı benim burada bir de. Dumbbell çalışıyordum böyle. Ama onlar da şu an yok. Kapıların önüne koyuyor annem, kapılar çarpmasın diye. Yani dedi sen madem kullanmıyorsun dedi. Bu şekilde kullanalım dedi. Beni her zamankinden iyi izlediğiniz için, sevdiğiniz için ve 10.000 aboneye birlikte geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda buluşmak üzere hepinize.